Ederim. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, canlı yayınımız devam ediyor. Yazar Ahmet Ergin değil mi efendim? Şimdi yazar Ahmet Ergin'in röportajına kulak veriyoruz.
Efendim, Malatya dokuzuncu Anadolu Fuarı'na geldiniz. Çok muazzam bir ortam, muazzam bir kalabalık var. Yazar olarak ilk izleniminiz ve değerlendirmeniz nasıl?
Ee, öncelikle iki yıllık e, bir pandemi sürecinin ardından e, yeniden kitap fuarının olması, başlaması çok güzel bir şey. Ee, aynı zamanda kitap fuarına ilginin de azalmadığını gördüm. Hani bu pandemi belki e, insanlarda bir süre uzaklaştırma olabilirdi ama e, tekrardan insanların e, katılımı, e, kitap fuarına ilgisi, e, alakası gerçekten çok güzel oldu. Ee, çok iyi buluyorum. Ee, insanların okuma alışkanlıklarının bitmediği, e, sosyal medyanın özellikle çok yaygın olduğu bir ortamda okuma alışkanlıklarının bitmediğini görmek e, bir yazar olarak, şair olarak gerçekten çok gurur verici, e, umut verici.
Efendim, daha çok hangi kitaplara ilgi var? Gençler mi ilgi gösteriyor, büyükler mi? Belirli bir yaş aralığı var mı?
Ee, benim kendi şahsi kanaatime göre e, yeni yetişen gençlerimiz de gerçekten çok ilgi gösteriyorlar. E, İlla ki e, yaşlı kesim ve orta yaş grubu e, muhakkak bir şey gösteriyor, e, ilgi alakası var. Ve yeni yetişen gençlerin de kitaplara ilgi alakası ayrı bir e, güzellik katıyor.
Efendim, aynı zamanda siz de yazarsınız, e, kitaplar yazıyorsunuz. Bunların içeriği hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, e, ben de Malatyalı Yazarlar, Şairler e, grubundayım aynı zamanda. E, aynı zamanda Malatya Platformu Yönetim Kurulu üyesiyim. E, ben de şiirsel e, hikaye tarzında ve şiirler yazmaktayım. Aynı zamanda tiyatro eserleri de yazmaktayım. Hatta e, kendim e, bir tiyatromda hem yönettim hem oynadım. E, bir tiyatro geçmiş geçmişimiz de var bizim aynı zamanda.
Genel itibariyle bu şekilde. Şu soruyu da sormadan geçmek istemiyorum ben. Dünya dijital çağa doğru gidiyor. Siz yazar olarak baktığınızda gençler hep sosyal medyada diyen bir kesim var ama şu an Malatya'da muazzam şekilde bir kalabalık ve kitaplara ilgi alaka çok. Siz nasıl görüyorsunuz?
Ee, yani illaki dünya hani dijitalleşmeye doğru gidiyor. Çoğunluğumuz e, şeyde adını siz söyleyin, sosyal medyada, sosyal medyayı çok etkin kullanıyoruz. Ee, aslında gençler sosyal medyada olmakla birlikte e, normal dünyamızın da içindeler. Kitaplara da ilgisi var. Yani şu anki kitap fuarında gençlerimizin e, sosyal medyadan dolayı kitaplardan uzaklaştığını görmüyorum. E, onların da illaki bir katılımı var. He, biz yazarların da şöyle bir avantajı olmalı. Biz bunu da kullanmalıyız. E, sosyal medyayı kitaplar yönünde e, bu konuda etkin bir şekilde kullanmalıyız.
Ee, son merak edilen bir soru var. Onu da soracağım. Yazar olmak isteyen gençlere önerileriniz, tavsiyeleriniz neler?
Ee, öncelikle tabii ki elbette ki bir ilham olması lazım. Hani yazar olmak veya bir şair olmak hani çok basit, çok kolaymış gibi görülebilir ama asla kolay bir şey değil. İlham gelmesi lazım, yazabilmek lazım. Her genç e, kötü de, yani kendileri aslında kötü değil ama kötü görseler bile e, muhakkak bir şeyler yazsınlar. Yazdıklarını mutlaka kayda alsınlar. Sonrasında tekrardan yazdıkları şeyleri okusunlar. Ve bunu e, yapa yapa kendilerini daha çok geliştirmiş olacaklar.
Efendim e, kısa bir değerlendirme almış olduk. Çok uzun da olabilirdi. E, kalabalık, kısa kısa değerlendirmeler alıyoruz. Sizlere verdiğiniz röportaj için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yazarlarından Sayın Şule Avlamaz, Sayın Emine Tavuk, Gönül Yayıncılık standı yanında kitapları Sayın Büşra Nur, Renk Kitap standında kitaplarını imzalamaya başlamıştır.